Dostlar herkese selam, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Eslem. Sabah hiçbir kayıt alamadan kütüphaneye geldim ve güne direkt organikle başlıyorum. Aslında organikte bayağı bir ilerlemiştim Görkem Hoca'yla. Ama sonra araya bayram falan girince bir baktım ki ben çoğunu unutmuşum. Bir de beni biliyorsanız not almadan ilerleyemiyorum ve ben organiği not almadan başladım, devam ettim. O yüzden dedim ki otur Eslem, not alarak düzgünce bir tekrar et şunu. Bir oturuşta maşallah fonksiyonel grupların sonuna kadar geldim.
Çok kırmızı hava.
Hmm, dur şöyle yapayım.
Aa, Hazerfen değil mi? Hazerfen. Hazerfen.
Sen gözükmek istemiyor musun? Yok.
One hour later. Three hours later. Later. Uh.
Evet dostlar, şimdi şimdi mescide geldik, yani camiye. Mescid, mescid değil, camiye geldik. İkindinin okunmasına az kala geldik. Öğle namazını kıldık. Şimdi ikindinin okunmasını bekliyoruz. İkindi okununca ikindiyi kılıp gideceğiz tekrardan. Molamızı şimdi yapmayacağız. Sonra altıda falan böyle bir çay molası vereceğiz. Çünkü burada şey oluyor. E, numara, masa numaranızı yazıp on beş dakika içerisinde gelmeniz gerekiyor. Yer yoksa çünkü sizin yerinize oturabiliyorlar. O yüzden çok zaman aşımı yapmamamız gerekiyor. O şekilde molayı sonra yapacağız o yüzden. Ben kalıcıyım. Gitmiyorum.
A few moments later.
Evet dostlarım selam. Sonunda adam akıllı geçebildim kameranın karşısına. Normalde ailem böyle akşam hava kararına kadar kütüphanede kalmama izin vermiyor. O yüzden annemle anlaşma yaptık, o beni alacak artık. Ama bugün e, bir tık hasta olmuş. O yüzden erken almak istedi. Normalde on gibi falan evde olacaktım. Şimdi saat şöyle. Yani çok bir farkı yok. Ben geleli böyle bir on on beş dakika oldu galiba. Şimdi çantamı boşaltacağım. Çanta demeye bin şahit, eşek ölüsü var içinde. Işığım birazcık kötü, farkındayım ama elimdeki imkanlarla bu kadar. Bu arada kütüphaneye giderken rimel sürmedim, eve gelince sürdüm. Neden diyeceksiniz? Demeyeceksiniz hatta, merak etmeyeceksiniz. <laughs> Ben böyle bir şey hatta fark etmediniz bile. Şey fark ettim ben. Kütüphanede sürekli elim gözüme gidiyor ve o bulaşıyor her yere ve berbat bir görüntü çıkıyor ortaya ama evde böyle bir görüntünün oluşması önemli değil benim için. Çantamda ne var çekelim mi? Çok sıkıldım çünkü yani kırk geçe falan başlarım. Kalemliyim. İçinde bir ton kalem var ve hiçbirini kullanmıyorum. Bir vücut spreyi almıştım. Şarj aleti, bir küçük defter, A dört kağıtları, küçük tablet. Bu tabletin de ömrü bayağı beş yıldır falan ve bana ne için almışlardı onu biliyor musunuz? Benim hani geçen bir videomda bahsetmiştim ya, blog hesabım vardı dokuzuncu sınıfta. Ve benim çekim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bir tane küçük bir telefon vardı ve o telefonda da o kadar küçüktü ki hafızası, yani böyle bir on altı gigabayt mı sekiz gigabayt mı neydi? O yüzden Instagram falan yüklenmiyordu. Ben şeyden giriyordum. Google'dan giriyordum ve Google'dan girince de çoklu post atamıyorsunuz. Tekli post atıyorsanız kamerası zaten kötü ve hani tekli post böyle on sayfa atacağım atıyorum, on tane post atıyorum böyle. Çok berbat yani, yaklaştırıyorsun okunmuyor falan. Ama beni takip ediyorlardı yani, Allah razı olsun diyeyim, ben çok seviniyordum. Ve sonrasında hesabım böyle büyüyüp iki bin kişi falan olunca da Ailem bana tablet almıştı ve oradan devam etmiştim. Ama bir yandan şey yapıyordum bu arada. Hani iki bin takipçiye o telefona ulaşmam zaten imkansızdı. Babamın telefonunu alıyordum boşta buldukça ve ondan çekip hemen atıyordum. O şekilde. Sonra bu tableti aldılar. Tabletten devam ettim ama çok kısa sürdü. onuncu sınıfın sonlarına doğru bıraktım. dokuzuncu sınıfın sonlarında almışlardı yanılmıyorsam onu bana. Öyle. Yani sonrasında tabletle yürüttüm her şeyimi. Geçen sene de sadece tabletim vardı. Bir de geçen sene bilgisayarı aldılar. Ee, ama WhatsApp vesaire, Instagram hepsi tabletteydi yani. Sonra bu sene de Y K S'ye girmeden beş gün önce falan telefon aldık. Ki Y K S bittikten sonra hani telefonumun olmasını beklemeyeyim hemen. Y K S bitti, hemen elimde telefonum olsun diyeydi. Yani telefonum yani bu şekilde alınış hikayesi. Ben uzun yıllardır telefon kullanan bir insan değilim. Ama çekim hep yaptım hayatım boyunca yani. Neyse, bu konu buraya nasıl geldi? Bu tabletin o yüzden kılıfı, ekranı hepsi o günden kalma ve ee, şey böyle hepsi eskidi yani. Onu yenilersem mis gibi bir tablet aslında. Denemeler falan var. Bu çözmeye başladım ama annem aradığı için yarım bıraktığım denemem, bunu çözeceğiz. Şimdi planımızı anlatıyorum. Dostlar bu arada gördüğünüz üzere fiziği bitirdim. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü annem uyuyor, dediğim gibi biraz hasta. Benim ödev kontrolünde eksik olduğum şeyler genel olarak T Y T denemelerim oluyor. Branş denemelerine önem vermeyip A Y T'yi bitireyim, A Y T'yi bitireyim diye ilerleyince bu sefer hepsi son güne kalıyor. E son günde de kaç tane deneme çözebilirsin? Üç tane deneme çözmüşlüğüm var arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz siz de. Evet, yani yerlerimiz tutuşunca yapabiliyoruz. Hocam bu sefer kesinlikle T Y T denemelerini bitirmiş geleceksin dedi. Ben gene yapmadım. Özür dilerim. <laughs> O zaman A Y T fiziği bugün bitiriyoruz. Bir kaynaktan daha zaten çok kolay bir konu yani. Ezber tak tak çözüyorsun, bitiyor. A Y T biyoloji genden proteini bugün bitiriyoruz. Bir de kalan yarım denememizi. Onda da bir on beş yirmi soru falan var denemede. Bugün bir programım yoktu bu arada. Kafama ne eserse ona çalıştım. Ay ben küçük gibi. Şey değil mi bu A Y T'yi bitirince gelen güç zehirlenmesi? Video başlığını bu yapacağım. Ve bunu bir buçuk saate sığdırabilir miyim tüm bunları? Bendeki de şey işte, ben böyle bir insanım biliyor musunuz? Böyle hep uçuk uçuk şeyler şey yaparım. Cümleye, cümleye bak, uçuk uçuk şeyler şey yaparım ne? Benim hayallerim de hep uçuktur. O yüzden olmadığında üzülmem. Ama hayır, üniversite hayalim uçuk değil. Ona kavuşacağım. Siz bekleyin görün inşallah.
on yedinci sorudayım ama sonunda da geometriyi çözdüm yani. Bir de bu şey kısımlarını, permütasyon, olasılık falan çözdüm. Yani yirmi altı ile on yedi arası kaldı. Tam on sorum var. Şöyle bir saatimiz oldu. Video burada bitmiyor. Yarın da devamını çekeceğim. Dostlar program falan da hazırlamayacağım. Direkt yatacağım yani. Çok bir anda çöktü çünkü uyku üstüme. Direkt yatacağım. Sabah kalkarız erkenden ve programımızı yapıp böyle gideriz dershaneye. Yarın çok işimiz var. Ee, çünkü T Y T denemeleri de falan da yapmam gerekiyordu hatırlıyorsanız. Fizik duruyor. üç tane deneme. <coughs> Matematikte iki tanesi bitti. Bir tane yarın çözeceğiz. Türkçe'de de iki tanesi bitti. Bir tane yarın çözeceğiz. Ama sosyal üç tanesi de duruyor. Şimdi ben gidiyorum. Sabah görüşürüz. Dostlar selam. Çarşamba gününden sesleniyorum. Yani az önce izlediğiniz kesitler pazartesi günündendi. Bugün çarşamba, dün çektiğim videolar yok. Çok alakasız ama sadece dün çektiğim fotoğraflar ve videolar yok. Nedenini bilmiyorum. Editleyecektim ama yok yani. Silmişler. Zaten çok çekmemiştim. Dün biraz daha ders çalışmaya odaklanmıştım. Yani sadece neler yaptığımı falan anlatıp birkaç tane de hızlandırılmış kesitim vardı. Çok bir şey de yoktu. Gerçi o yüzden çok üzülmedim. Ben size özet geçeyim. A Y T'yi bitirmiş bulunmaktayım. Bugün de kontrolüm vardı. Kontrollerimizi yaptık. Ee, yeni kitaplara başlıyorum yarın itibariyle. Bugün de bir mola günü olacak. Bunları da çekerim diyeceğim ama şimdi edit yapıp hemen bugün atmam lazım bu videoyu. Yani siz şu an bunu izlerken aslında bugün çektim ben bunu. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum burada. İlk defa bugün çektiğim bir kesiti bugün atacağım. Çok garip. Sadece organik kısmında çözmem gereken testler duruyor. Konu olarak bitti. Aynı şekilde integralde de öyle bir sıkıntı var. Onun dışında A Y T branş denemelerine başlıyorum. A Y T soru bankalarına başlıyorum. Kimyada iki tane, biyolojide üç tane, e, fizikte iki tane, matematikte de bir tane soru bankası bitirmiş bulunmaktayım şu anda. V D D ile birlikte iki oluyor ama V D D'yi saymıyorum. Bir de e, türevle limitte de apotemi fasikülleri bitti. O şekilde. E, İnşallah kalan önümüzdeki yetmiş günü, yetmiş iki mi bilmiyorum. Önümüzdeki bu güzel süreci, önümüzdeki bu uzun süreci güzel bir şekilde kapatırız, bitiririz. Netlerimizi arttırırız. Bugünümü de program yapıp, ben güzel bir film çakıp, edit yapıp, yayınlayıp kapatacağım. Ya da edit yapmaktan filme vaktim kalır. Çünkü edit biraz vaktimi alacak gibi duruyor. Çünkü yeni başlayacağım. Öyle. Evet dostlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.